Benim ameliyat öncesinde burnumla nefes alamama problemlerim vardı. Ve buna dayanarak çok ufak yaşlarda bir iki sefer burnumu kırmıştım. Yani hem görüntü açısından hem de nefes alamama açısından ciddi problemlerim vardı. İşte bundan sonra bir araştırmaya girdik. Uyku apnesi bende oldu. Uyumamaya başladım. Yani burun ameliyatı olmaya karar verdim. Karar verdikten sonra da bir 6 ay, bir yıl gibi bir süreçle araştırma yaptım. İşte araştırmaların esasında Fatih Hoca ile ilgilendik. Baktım, geldim, danıştım, muayene oldum, kanaat getirdim. Yani benim güvenimi de ilk seferde de kazandı. Onun yanı sıra da ameliyat oldum. İnternet ve tavsiye ama daha çok internet üzerinden ben Fatih Hoca ile irtibata geçtim. Zaten kendisini pozitif bir insan. Daha televizyondan bile <laughs> o ışığı, o enerjiyi alabildim ondan. Çok aşırı memnunum. Şöyle ki nefes alamadığım için bayağı bir sıkıntılarım vardı. Ameliyattan sonra bir hafta işte 7. 8. gün ve 10. gün civarı nefes alınca zaten bir otomatikman benim dengem değişti. Uykularım bir düzene girmeye başladı. Çevremde de çok olumlu yani çoğu kişi çok doğal, çok natürel bir burnum olduğunu söylüyor. Yani böyle yapmacık sanki başka birisinin burnunu burnuma takmışın gibi değil de çok doğal yani olduğunu. Benim de oydu zaten, istediğim de oydu. Öyle yapma bir burundan ziyade yani yüz ifadem de çok değişmedi. O da çok önemliydi benim için. O da çok güzel oldu. Şöyle, eğer ki burnundan şikayetçi olanlar var ise hani gelip Fatih Hoca ile bir danışmalarını tavsiye ederim. Kendileri zaten kanaat getirirler. Yani ben gerekse hoca gerekse personel çok iyi niyetli ve çok alçak gönüllüler. Çok iyi ağırlandık. Yani tabii ki en önemlisi de benim iyi netice almamdı burnumla alakalı. Yani burnum çok rahat nefes alıyorum. Çok memnunum. Tavsiye ederim yani. İsteyen herkes gelip yapabilir.
Belçika'dan Türkiye'ye geldiniz burun ameliyatı olmak için. O kadar yol zahmeti de yaşadınız mesela. Neden orada olmadığınızda Fatih Hoca olmak isteği? Mesela
Şimdi Fatih Hoca'nın deneyimini bence yani Belçika'da hiçbir hekimde yoktur. Çünkü Fatih Hoca hakikaten burun ameliyatlarını benim yıllardır duyduğumuz, zaten takip ettiğimiz bir hocamızdı. Yani tecrübe diyelim. Ben Fatih Hoca'nın verdiği güven ve tecrübeyi yani Belçika'da hiçbir hekimde olacağını zannetmiyorum.